Başkanım, HOST İstanbul Fuarı'na ev sahipliği yaptınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim efendim?
17. kez gerçekleştirdiğimiz HOST İstanbul Fuarımıza gene katılımın son derece iyi olduğunu, zaten yabancı misafirlerimizin ağırlıklı bir fuar. Dolayısıyla da pozitif bir şekilde geçtiğini söyleyebiliyorum. Biliyorsunuz Eylül ayında da ZÜCEX'imizi yapmıştık 34. kez. Yani toplamda 50 tane fuar yapmış durumdayız. Fuarların şu an bizim ihracatımızdaki önemini hep beraber görüyoruz. Züccaciye sektörü son 10 yılda her yıl %10 büyüyerek %98,5 büyüyen bir sektör. Ama pandemiden sonraki son 2 yılda önceki yıl %1,5, geçtiğimiz yılda %3 oranında bir önceki yıla göre bir daralma yaşadık. İnşallah bu yıl tabii ki çok zor bir yıl olduğunu da biliyoruz. Özellikle şu an faiz oranlarının ve krediye ulaşmanın zor olduğu, döviz rakamlarının da nispeten beklentinin biraz altında olması bizim ihracattaki hedeflerimizde bir miktar bizi zorluyor. Ama dinamik bir sektörüz. Sürekli kendini geliştiren bir sektörüz. İnanıyorum ki bu yıl daha önceki yıllarda olduğu gibi minimum %5 büyüyerek gene 6 milyar doların üzerinde bir ihracat rakamıyla ülke ekonomimize dış ticaret açığı konusunda önemli destek olacağımızı düşünüyorum. Geçtiğimiz yıl 4,5 milyar dolar dış ticaret fazlası verdik. Gene bu rakam inşallah bu yıl 5 milyar doların üzerine çıkartmak en büyük hedefimiz tabii ki.
Başkanım, fuara kaç firma katılım sağladı? Hangi ülkelerden daha fazla bir katılım oldu?
300'ün üzerinde katılımcı firmamız var. Yaklaşık 15.000'de ziyaretçi bekliyoruz. Zaten Züccaciye'de 200'ün üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin bir bardağı, bir tabağı, bir kaşığı elinize çevirip baktığınızda Türk ürünü rastlama olanağınız çok yüksek. Şu an yurt dışından firmanın fuarımızı ziyaret etmesini bekliyoruz.